Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Netflix'te profile şifre koyma işlemi nasıl yapılır? Yani profil nasıl şifrelenir sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Hemen detay olarak aktarımı gerçekleştirelim. Şifre koymak istediğiniz profile tıklamanız gerekiyor. Netflix hesabınıza giriş yapın. Şifre koymak istediğiniz profile tıklayın. Şifre koymak istediğiniz profildeki profil kilidi bölümüne tıklıyorsunuz. Karşınıza açılacak ekranda önce Netflix şifresini girin. Kendi şifrenizi Netflix şifrenizi girdikten sonra profilinize profil kilidi belirleyebilirsiniz. Dediğimiz gibi Netflix'te profilinize şifre koymak, parola koymak istiyorsanız ekrandaki adımları takip edip istediğiniz profile kolaylıkla şifre ekleyebilir, şifre koyabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.